rüzgar gibi geldi geçti yıllarım aynada kendimi tanıyamadım rüzgar gibi geldi geçti yıllarım ayna Bulacak bir gün benim de hayatım bu fani dünyada misafirim ben ah son bulacak bir gün benim de hayatım kiralık dünyada misafirim. Başroldeyim her sahnede Yanımdaki dostlar nerede Dünya denen bu alemde Yalnızları oynuyorum Başroldeyim her sahnede Hiç dostum yok hepsi sahte Dünya denen bu alemde meçhule gidiyorum Hayat denen bu oyunda Yalnızları oynuyorum Bir anam var bir çocuğum Bir meçhule gidiyorum Hayat denen bu nice feryat gizli suskunluğumda savaştım çırpındım can pazarında nice feryat gizli suskunluğumda savaştım Çırpındım can pazarında Bir can borcum kaldı O da Allah'a Kiralık dünyada Misafirim ben Ah son bulacak bir gün Benim de hayatım kiralık dünyada misafirim ben Başroldeyim her sahnede Çok sevdiğim dostlar nerede Dünya denen bu alemde Yalnızları oynuyorum Başroldeyim her sahnede hiç dostum yok hepsi sahte Dünya denen bu alemde yalnızları oynuyorum. Bir anam var bir çocuğum bir meçhule gidiyorum. Hayat denen bu oyunda yalnızları Benim var bir çocuğum bir meçhule gidiyorum hayattan. Denen...